TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Selamlar sevgili Samsunspor ailesi. Sizlerle birlikte bugüne kadar birçok tarihi ana tanıklık ettik. Çok güzel günler, çok güzel anlar yaşadık hep birlikte. Sevinçli, hüzünlü zamanlarımız oldu. Bugün Avrupa sahnesinde, Konferans Ligi gruplarında ilk iç saha maçımız. Sizlerle birlikte yeniden yeni zaferlere ulaşmak istiyoruz. Siz her zaman bizim arkamızda gücümüze güç kattınız. Sizleri yanımızda, arkamızda destekçimiz olarak görmek istiyoruz. Perşembe günü hep birlikte inşallah Allah'ın izniyle yeniden çok güzel bir tarihi ana tanıklık edelim hep birlikte. Sizleri Perşembe günü stadyuma bekliyoruz. Şimdiden bizler sizi aramızda görmek için heyecanlıyız. Allah yardımcımız olsun hep birlikte nice güzel zaferlere, nice tarihi başarılara inşallah. Selamlar.
Merhaba Samsunspor fans. Thursday we go our first game in the Conference League at home. I hope our fans are at the stadium and we need all your support. Let's go.
Sevgili taraftarımız, Perşembe günü hepinizi stada bekliyoruz. Sizin desteğiniz bizim için çok değerli. Birlikte güçlüyüz.
Hello Samsunspor fans, I'm looking forward to see you on Thursday at the stadium. I can't wait to play on Thursday and I can't wait to see you. Come.
Büyük Samsunspor taraftarı, sizlerle çok daha güçlüyüz. Çok daha heyecanlıyız, çok daha tutkuluyuz. Lütfen Perşembe günü statta yerinizi alın ve heyecanımıza ortak olun. Hep birlikte Konferans Ligi'nde şov yapalım.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.